Herkese merhaba, ben Selman. Bulunduğumuz ortam az çok videonun içeriğiyle ilgili mesajlar veriyor. Bugün Apple'ın bahar etkinliğinde tanıttığı iPhone 13 ile ilgili ilk deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle tabii bu ortamda bulunmamızın en önemli sebebi bir bahar rengi olması. Yerlerde çiçekler açmış ve güneşin altında size gerçek yeşili göstermek istiyorum. İnanılmaz bir renk var gerçekten. Çok güzel gözüküyor. Koyu bir ton ama oldukça güzel gözüküyor. Dediğim gibi ideal tonu tutturmuşlar gerçekten. Yan taraflarında da yine alüminyum bölümler yer alıyor tabii ki. Alüminyum çerçeveye sahip 13 Pro'lara kıyasla iPhone 13 serisi. Tabii 13 modeline sahip olduğunuzu gösteren en önemli detaylardan birisi de arka tarafta bulunan çapraz şekilde konumlandırılmış geniş açılı ve ultra geniş açılı kamera. Ön tarafta ise küçülen çentiği görüyoruz. Telefon gerçekten çok şık gözüküyor. Özellikle yeni renk diyecek söz yok hakikaten. Bununla birlikte içerisindeki biraz teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum sizlere. A15 Bionic işlemci var tüm 13 modellerinde olduğu gibi. 4 çekirdekli grafik birimine sahip 13 Pro'lara kıyasla. Çok performanslı, zaten bunlardan hiç bahsetmeye gerek yok. Deneyimlerimi sizlere anlatmak istiyorum. Daha zaten çok yeni şekilde kutu açılışını gerçekleştirdim. Hatta shorts olarak da paylaştım. Şuradan izleyebilirsiniz. Bilenler vardır. Ben iPhone 13 Pro kullanıyorum normalde. Ve 13'ü daha önce deneyimleme fırsatım olmamıştı. Bu da güzel bir tesadüf oldu aslında. Ve aynı zamanda sizle ilerleyen bölümlerde 13 ile ilgili daha detaylı deneyimlerimi de aktaracağım. Kimler tercih etmeli, kimler 13 Pro'ya yönelmeli, bunları da anlatırım. Merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Şimdi isterseniz kamera özelliklerini test edelim. Birkaç tane fotoğraf çekelim çünkü çok güzel bir ortamdayız. Öncelikle kendimi bir selfie alayım. Şöyle geniş geniş, inanılmaz <laughs> gözüküyor havada bu arada. Onun haricinde başka ne yapalım? Ultra geniş açılıyla da bir fotoğraf çekeyim. Mesela bu sefer de kendimi çekeyim. İsterseniz bir de video çekelim biz de. Ön kamerayla çekiyorum. Ön kamera 4K 60 kareye kadar çekebiliyor. Şu anda ben 25 kare kullanıyorum. Ben genelde böyle tercih ediyorum. Kamera da 25 çekiyor. O yüzden hepsini eşleştirmek istediğimde benim için daha güzel oluyor. Şu anda da iPhone 13 ile kayıt gerçekleştiriyorum ve üzerindeki mikrofondan sesi duyuyorsunuz. Ortam biraz rüzgarlı. Ses de bu şekilde. Eminim ki güzel kaydediyordur çünkü iPhone 13 Pro'daki deneyimlerim de oldukça başarılıydı. Bugün de aslında yeşile özel yeşil giyinmek istedim. Burada Apple Watch'un da kordonunu yeşil şekilde tercih ettim. Çok güzel gözüküyor ve gerçekten aynı yeşil olduklarını söyleyebilirim. Tam da bu esnada size farklı bir şey daha göstermek istiyorum. Hemen burada bir cebimde kabarıklık var. Burada da yine silikon kılıfı var. iPhone 13 için üretilmiş silikon kılıf ve yine bu da tamamen uyumlu bir yeşil renginde.
Öncelikle bu tuşların daha az olduğu bölümden bastırıyoruz. Oturuyor. Silikon kılıfla ilgili deneyimlerimi de aktarmak istiyorum. Gerçekten hissiyatı çok güzel. Elbette uzun vadeli performansı da merak ediliyor. Bu Apple'ın orijinal silikon kılıfı. Ve açıklama kısmına hepsinin linklerini ekleyeceğim zaten. Kendiniz de oradan göz gezdirebilirsiniz. Özellikle deri kılıf kullanıyorum ben. Hemen onu da göstereyim. Burada <laughs> 13 Pro'yu da çıkartalım. Ve deri kılıfla şöyle hissiyatlarını göstermek istiyorum. Deri kılıfın daha yüzeyi pütürlü, daha hisli bir yüzeyi var. Burada ise çok daha pürüzsüz ve inanılmaz bir yumuşak ton var gerçekten. Elinize aldığınızda zaten bunu çok rahat şekilde hissediyorsunuz. Bu iki telefon arasındaki deneyim farklılıklarımı da biraz anlatmak istiyorum sizlere. İlk izlenimlerim bunlar. İlk izlenimim de şüphesiz ağırlık farkı oldu. iPhone 13 Pro modelleri cerrahi sınıf paslanmaz çelikle çerçevelenmiş vaziyette. İçerisinde parlak bölümler var. 13 modelleri ise alüminyum, az önce bahsetmiştim. Dolayısıyla burada önemli bir ağırlık farkı oluşuyor. Aynı zamanda donanımsal farklılıklar da var zaten. Bunlar da ağırlığa etki ediyor. Ekran boyutları aynı. Kullanılan ekranlar aynı. Sadece 13 Pro'da 120 Hz'lik ProMotion Display özelliği var. iPhone 13'te ise 60 Hz'de sınırlı bu. Dolayısıyla aslında çok benzer özellikleri var. Birkaç tane özellikle ayrışıyorlar. İşte 3. kamera, lidar sensörü, 120 Hz gibi farklı aralarında özellikler var. Bunlarla ilgili de aslında daha detaylı deneyimlerimi aktaracağım. Videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Farklı videolarda da bu sorularınıza yanıtlar bulabilirsiniz eminim. Kanalımda pek çok video var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.